Kalça addüksiyonu. Kalça eklemine addüksiyon hareketi yaptıran kaslar: Pectineus, gracilis, adductor longus, adductor brevis, adductor magnus, iliopsoas ve gluteus maximus kasıdır. Ayaklar omuz genişliğinde açık, gövde dik pozisyondadır. İki tane aynı dirençteki direnç bandının birini sağ dizimizin biraz üstünden geçirerek sağ tarafımızdaki sabit bir cisme bağlıyoruz. Aynı şeyi diğer direnç bandıyla sol bacağımıza uyguluyoruz. Sağ bacağımızdaki direncin yönü sağdan sola doğru, sol bacağımızdaki direncin yönü ise soldan sağa doğrudur. Harekete dizler bükülüp hafif çömelerek başlanır. Eller önde ve yukarıda dengeyi sağlar. Dizler birbirine yakınlaştırılır. Yani kalça addüksiyon hareketini gerçekleştirmiş olur. Direnç bantlarına uygulanan etki kuvveti, direnç bantlarının aynı büyüklükteki kuvvete zıt yönde tepki vermesine sebep olur. Ayak tabanının yere uyguladığı kuvvet, kayıp olmaksızın kinetik zincir halkaları arasında transfer edilmeye başlar.